Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Bobby 1545 el hareketini yapabileceğinizi göstereceğim. Komut gerekiyor bize. Eşyalarımız envanterinde var gördüğünüz gibi. Bir arkadaşlar. Durun bekleyin, düğmeyi sileyim, düğme gerekmiyor. Komut bloğu lazım. Öncelikle komut bloğunun nasıl alınacağını göstereyim. Komut bloğunu alma komutu arkadaşlar şu. Bilenleriniz vardır fakat bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Evet, bu. Bu arkadaşlar komut bloğu alma komutu. Gördüğünüz gibi bu. Bunu tıkladığınızda komut bloğu var. Yani geliyor. Benim zaten komut bloğum olduğu için bana vermedi. Şimdi arkadaşlar Bobby'nin el hareketinin yapımına geçelim. İlk önce komut bloğunu açıyoruz. İçine yazdığım komutu yazıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bulayım, bekleyin. Aha, bu komut. Tamamdır. Bekle göstereyim. Arkadaşlar komut tam olarak bu. Almanız için biraz bekleyeceğim komutu. Bu arada açıklamayı yazacağım ya da beklemeyin. Açıklamayı yazacağım komutları. Bu arkadaşlar yani ilk komutumuz. Tıklıyoruz. İlk komutumuz bu. Daha sonra <clears throat> bu şekilde yapıyoruz. Yana birazcık yan tarafa bir komut bloğu daha bırakıyoruz arkadaşlar. Bir komut bloğu daha bırakıyoruz. Buraya da sıradaki komutumuzu yazıyoruz. Bekleyin. Evet, bu komut arkadaşlar. Summon Lightning Bolt. Şimdi blok koyayım, öyle koyayım. Bu da el hareketi yaptıracak arkadaşlar. Biz bunları aynı anda yapacağız. Yani şu şekilde. Kız. Biz bunları aynı anda yapmasını istiyoruz. Evet. Sonra bunu çektiğimizde el hareketi yapıp şu bloğun üzerine yıldırım çarptıracak. Fakat biz bunun üstüne çarpması istemiyoruz. Değil ki buraya çarpsın diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Buraya çarpmasını istiyoruz yıldırım. Buraya çarpmasını istiyorsak koordinatları açacağız arkadaşlar. Bekleyin. Oyun dondu. Gel. Heh, geldi.
Yok, bu değil. Ha, oyun. Buradan koordinatları açıyoruz. Koordinatları göster diyoruz. Bekleyin, yine oyun oldu. Aha. Tamam. Bu yıldırım çarptıracağımız bloğun komutunu alacağız. Ay, koordinatını alacağız. 7 64 eksi 3 değil mi? Buraya çarpacak. Yazıyoruz. 4 7, bekleyin. 7 64 7 64 eksi 3 4 eksi 3 3. Şimdi bunu çektiğimizde hemen el hareketi yaparak oraya yıldırım çarptıracağız arkadaşlar. Fakat bize bir komut daha lazım. O komut nedir sizce arkadaşlar? Şuraya ekstra. O komutta arkadaşlar eksen. O komutta arkadaşlar geri normal halimize dönme yani. El hareketini geri normal halimize dönme. O komutta arkadaşlar almanızı bekleyeceğim. Evet, bu komut. Arkadaşlar ben yorumlara bu komutları benim kendi yorumuma yorum sabitlenmiş yoruma bakabilirsiniz. Ben bunları yoruma koyacağım yani bu komutları. Bu geri normal halimize dönmek komutu. Bunu bu ikisinden ayrı bir şekilde yapacağız. Yani bu ikisiyle birleştirmeyeceğiz arkadaşlar. Tamam, şimdi ise kamera açımızda karakterimizi gösterelim. Çünkü size arkadan, evet. Çünkü size şey yapmam lazım yani. Size karakterimin şeklini göstermem lazım. Hazır mısınız arkadaşlar? 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi el hareketi. Şunu çekelim, normal. Bunu bir daha çekelim, el hareketi yapıyor. Bunu çekelim, normal oluyor. El hareketi yapıyor. Bu şekilde sürekli yıldırımla çarptırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde el hareketi yapabilirsiniz siz de. Cidden kolay arkadaşlar.
Tamam. Bu şekilde Bobby'nin el hareketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de son olarak zamanın yettiği kadar size bir şey göstermek istiyorum. Bu komutları chat'e yazarak da kullanabiliyoruz. Fakat ben daha hızlı olması için komut bloklarıyla yaptım. Arkadaşlar. Kodları chat'e yazarak kullanabiliyoruz. Summon Lightning Bolt'u tüm sonuna koordinat yazarak istediğimiz bloğun üstüne yıldırım çarptırabiliyoruz. Bu şekilde kendi üstümüze yıldırım çarptırabiliyoruz. Bobby'nin sinirlenmesi gibi. Bunları da göstereyim dedim arkadaşlar. Video bitmeden. Arkadaşlar, bunun part 2'sini yapacağım. Part 2'de de daha fazla komut vereceğim sizlere. Bobby'nin diğer özelliklerini yapabileceğiniz. Onlar bir yani arkadaşlar. Sonra bir el hareketi yapmak istiyorum. Bekleyin. Basamadım. Ya basılmıyor. Ha. Evet arkadaşlar, bu video size nasıl Bobby 1545'in Bobby'nin el hareketini yapabileceğinizi gösterdim. Ben bunu komut bloklarıyla yaptım hızlı olsun diye, fakat bunun daha hızlısı hilelerle oluyor. Arkadaşlar, Toolbox diye bir hile var. O benim şu anki Minecraft sürümüme uymuyor. O yüzden ben Toolbox şu anlık kullanamıyorum. Toolbox isimli o hileden, bekleyin ben ismini yazayım chat'e. Play Store'dan indirebilirsiniz fakat benim şu an 1.20 sürümü benim Minecraft'ım. Orijinal Minecraft. Ve şu anlık 1.20 sürümü için Toolbox yok. Toolbox sayesinde tek bir tuşla komut gerçekleştirebiliyorsunuz ve böylece Bobby'nin el hareketini daha hızlı yapabiliyorsunuz. Ben fakat hilesiz, Toolbox'sız, en hızlı yoldan yaptım Bobby'nin el hareketini. O zaman hepinize görüşürüz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.